Herkese merhabalar. Muhteşem, mükemmelliyetçi ama yalandan değil, gerçekten mükemmel olan sevgili Başak Burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Özellikle mutluluğu en çok hak eden Başak Burçlarına sevgilerimi gönderiyorum. Çok güzel bir Haziran ayı diliyorum. Hayatım şimdi hemen 3 Haziran'da yönetici gezegeni Merkür İkizlere geçiyor. Hemen arkasından bir Jüpiter var. Başaklar bayağı bir üzüldüler. İş konularında kafaları karıştı. İlişki konularında kafaları karıştı. Çünkü detaycı ve pratik çözümleri, farkındalıkları çok yüksek olduğu için sorgulamakta da tabii ki çok fazla vakit harcıyorlar. Bu sebepten dolayı merak ediyorlardı. Biz ne zaman güleceğiz, ne zaman hayatımız düzene girecek? Ama Başak bir de şunun da farkındaydı ki sabretmesiyle, olayları araştırmasıyla, bir süreçten geçtiğinin, bunun da bir sonunun olduğunun ve güzel günlerinde aslında her saniye yanı başında olduğunun farkında olacak kadar da araştırmacı, bilgili, kültürlü Başaklar. Hayatım, Venüs 10. evinde, Jüpiter ikizlerde, 10. ev konuların kariyer, iş, parayla ilgili gündemlerin olacak Haziran ayında. Bir kariyerle ilgili netleşme. Başaklar bir levil atlayacaklar kariyerde. Çok koşturdular, çok emek verdiler. Meyvelerini almaları gereken bir sürece girecekler. Gökyüzünde bu anlamda büyük ölçüde Başaklara destek var. İş hayatı çok yoğun, kariyer hayatı ve gündemi çok yoğun. Başaklar her zamanki gibi akıllarıyla, fikirleriyle, vizyonlarıyla, duruşlarıyla bir dikkat çekiyorlar. Bütün herkes Başaklara imreniyor. Onlar gibi olmak istiyorlar. Çünkü Başak farkındalığı yine Haziran ayında çok yüksek. İletişim becerilerinin de çok iyi olduğu bir süreç Haziran ayı Başaklar için. Şimdi bazı Başaklar iş değişikliği yapacaklar. Çünkü verim alamıyorlardı, çalışıyorlardı, hak ettikleri şeyi alamıyorlardı. Belki bazı Başaklara mobbing uygulanıyordu. Başak da dedi ki varlığımın kıymetini bilmeyeni yokluğumla terbiye ederim. Bir anda karar veriyor bazı Başaklar. Tamam mı? Bu ay, yani Haziran ayında Başaklar her zamanki gibi özgüvenlerini konuşturuyorlar. Onlar susuyor. Sadece cesaretleri konuşuyor Başakların. Şimdi hayatım, Çok değer gördüğün bir sürece gireceksin. Ayın ortaları gibi. Çünkü Venüs var. Venüs sevgi, aşk, ikili ilişkiler, değer görme, takdir görme, onaylanma. Şimdi Başak'ın zaten böyle bir şeye ihtiyacı yok. Başak zaten çok çalışkan ve zaten kendisini de seven bir burç. Ama istem dışı olarak kendi yapmış olduğun başarılar çok dikkat çekip herkesin de gözü üzerinde olan bir Haziran ayı. Bu sebepten dolayı nazar dualarımızı eksik etmiyoruz Başakçığım. Tamam mı hayatım? Şimdi kariyerle işle ilgili yeni planlar var. Bazı Başaklar iş değişikliğine gidiyor dedik. Bazıları ekstra gelir kaynaklarıyla ilgili yeni potansiyelli işler başarabilecekler. İkili ortaklıklardan alacak olan güzel sonuçlardan gelecek olan paraları değerlendirecekler. Onun dışında bazı Başaklar eğitimle ilgili, yeni bir kursa gitmekle ilgili, yeni bir dil öğrenmekle ilgili bir atılım yapacaklar. Bazı Başaklar spora yazılacaklar. Diyecekler ki ben zaten çok güzelim, biraz daha güzelleşeyim. Bazıları fiziksel olarak değişime gitmek isteyecekler. Çünkü 12. evimizde de biraz çalışan alanlarımız var, gezegenlerimiz var. Değişiklik, işte biraz kendimizi dinlediğimiz, farkındalığımızın olduğu, beynimizde ampullerin yandığı, ya ben bunu niye daha önce düşünmedim dedirten bir gökyüzü desteği. Aynı zamanda şimdi bunların akabinde dedik ya kariyer, iş değişikliği, bir gözden geçirme, 12. evde iç dünyasını sorgulama. Bunun neticesinde hemen 6 Haziran'da bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni ay Başaklar'da yine kariyer olaylarını gündeme getirecek. Kariyerini sorgula diyen bir gökyüzü. Çünkü 2 sene 3 senedir Başaklar neredeyse aynı olayı evire çevire yaşıyorlar. Farklı insanlarla yaşıyorlar, farklı duygularla yaşıyorlar. Gökyüzü diyor ki bir daha yaşa. Bir daha yaşa, onu tamamla Başak. O olayı tamamla. Ben sana öğretmek istediğimi öğreteyim. Ondan sonra sen yeni adımlarla çok güzel, mükemmel bir şekilde mükemmelliyetçi yapınla yola devam et diyen bir gökyüzü enerjisi var. Tamam mı hayatım? Şansların, fırsatların, bolluğun, bereketin çok olduğu bir Haziran ayı. Çünkü Jüpiter ikizlerde, karşıt evinde. Jüpiter de bize yeni tanışmaları, yeni fırsatları, yeni iş alanlarını, yeni gelir kaynaklarını getiren bir gezegendir. Ama işte Koç'ta bir Mars var. O açıdan biraz sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir süreç. Özellikle Başakların psikolojilerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü inanılmaz detaylara takılıyorlar. Obsesif olan Başaklar çok fazla.
Bu anlamda, bu alanda kendimizi geliştirmekle ilgili kitaplar, işte terapi almakla ilgili, bir eğitim almakla ilgili Haziran ortaları Başaklar için çok doğru bir zaman. Bazıları karar verecekler, yeni bir dil öğrenecek bazı Başaklar. Çünkü sürekli kendini geliştirmekle beslenen bir burç. Başarıyla, kariyerle, eğitimle, öğretimle beslenen bir burç. Başak'a verin çalışma hayatını, kariyeri verin. Tamam, orada tek başına bırakın Başak'ı. Başka bir şeye gerek yok yani. Sevgi, aşk zaten peşinde dünya var Başak'ın yani. O seçilmiyor zaten. O seçiyor zaten. <laughs> Değil mi Başakçığım? Öyle benim bildiğim Başak öyle yani, araştırmalar, gezegenler, toprak mucizesi Başak. Şimdi 17 Haziran gelecek olursam hayatım, Venüs Yengeç'e geçiyor. Venüs neydi? Sevgi. İkili ilişkilerimizin güzel etkiler alabileceğimiz sevimli bir gezegen. Tamam mı? Merkür aynı zamanda iletişim gezegenimiz. Bunlar aynı zamanda da Güneş. Bunlar üçü bir arada Başaklara yine çok güzel etkiler yaratıyor. Bazı Başaklar yeni çocuk sahibi olmakla ilgili karar alıyorlar. Bazı Başakların hiç aklında yokken taşınası geliyor. Bazı Başaklar evi değiştiriyorlar, değişiklik istiyorlar. Bazı Başaklar eşlerini değiştiriyorlar. Nasıl eşlerini değiştiriyorlar? Çünkü bir de dolunay var. Oğlak Burcu'nda bir derecede gerçekleşen. Bu dolunayın etkisiyle beraber Başaklar bir sorguluyorlar. Her zamanki gibi bir çekiliyorlar şöyle. Başaklar ay sonlarında bir çekilirler. <laughs> Ne yaptım ben, ne yapıyorum, ne yapmalıyım falan bir sorgular Başak zekasıyla. Bu dolunay da şöyle bir destek veriyor. Bir ilişki problemli, sorunlu, evli ya da sevgili. Bilmiyorum, durumunuza göre uyumlanın. Çok üzüyor, çok yıpratıyor. Başak bir anda bu ilişkiyi bitiriyor. Yani böyle bir cesaret kazanıyor bu dolunayla beraber. Bazı Başaklarda, evli olan Başaklar ilişkilerindeki problemleri çözüyorlar. Farkında oluyorlar. Hani daha önceden işte halının altına süpürülmüş problemler vardı. Bunlar hiç gündeme gelmiyordu, üstü kapatılıyordu. Aman ağzımızın tadı bozulmasın diye konuşulmuyordu ikili ilişkilerde. Başak bir silkeleniyor. Çünkü bir seyretti, bir izledi, bir baktı ne oluyor diye. Sonra Başak şunun farkına vardı. Hayır, ben böyle bir ilişki istemiyorum. Ben bunu bitiriyorum. Böyle bir cesaret geliyor. Venüs, Merkür, Güneş ve Dolunay etkileriyle beraber. Çünkü hepsi parlatan ve cesareti simgeleyen gezegenler. Çünkü çok yoğun zaten. Tamam mı? İş hayatında Başak dedi ki benim hayalim bu değil. Ben hayalimin peşinden gideceğim dedi ve tekrar bir cesaret gösterdi. Bununla ilgili bir tamamlanma Başakları bekliyor.
Ya da öyle radikal bir karar alacak ki bazı Başaklar kendisi bile şaşıracak. Ya ben bundan korkuyordum. Ben hep bunu düşünüyordum ama böyle hiç düşünmemiştim. Bu kadar emin olacağımı hiç düşünmemiştim diyen bir Başak var. Yani Temmuz'da tepeden tırnağa yepyeni bir Başak var. Fiziksel olarak da öyle. Tamam mı? Yani bu Haziran ayı senin evrim, devrim geçirme dönemin Başak. Ama tabii ki bunu ne belirler? Bütün Başaklar aynı etkileri alacak diye bir şey yok. Hangileri? Cesaretli olan Başaklar. Özellikle Venüs'te kadın simgesini onayladığı için kadınlarda bu çok etki olacak. Yani kadınlar daha cesaretli olacaklar erkek Başaklara göre. Şimdi aynı zamanda bu dolunay bize bir ilişki kararı almak, yani ilişkisi olmayan Başakların iki kişi arasında kaldıysa buna karar vermekle ilgili bir süreçleri olacak. İşle ilgili tam bir netlik kazanacaklar. Bu 20 yıllık bir döngüyü gösterecek. Kalıcı bir döngüyü gösterecek. Ben bir şeye karar veriyorum, atıyorum, bu işi yapacağım diyorum ve 20 sene evet bu değişmeyecek yani. Bir düzen. Çünkü Başak zaten toprak mucizesi, düzen aşığı. Beyinde düzen, fikirde düzen, kararda düzen. Başakların 20 yıllık bir düzene giriyor hayatları. Bu çok güzel bir şey yani. Tamam mı? Şimdi Dolunay ne yapıyordu bize iş anlamında? Bazı Başakların işleri değişiyor. Bakış açıları değişiyor. Hayatları tamamen değişiyor. Radikal bir karar alıyorlar. Yani genel olarak bakacak olursak Haziran ayında aslında gökyüzü çok bolluk bereket içinde, çok güzel biçimde. Bizim de tabii ki bunu destekleyebilmek adına, doğru etkiler alabilmek adına, kader gayreti her zaman aşık, kitaplarımızı okumamız, Başak zaten bunu yapıyor ama okumayan Başak varsa, kişisel gelişimlerimizi biraz daha yükseltip, çünkü bilmek Başak için çok önemli. Başak bilmediği her şeyden korkar. O sebepten hayatım, kitap okumak, yürüyüş yapmak Haziran ayında daha da sakinleştirecektir. Çünkü bütün bunlar olurken tabii ki Başak çok sakin olmayacak. Ne oluyor diyecek, ne oluyor? Çünkü bilmiyor, bilmediği bir şeyler oluyor. Ona bir panik yapacak Başaklar. Yapmamak için bilmediklerimizi öğrenmemiz için kitap okumamız gerekiyor, spor yapmamız gerekiyor. Bazı Başakların diyet kararları olacak. Tatile gideceğim, bikini bana yakışsın ya da mayo bana yakışsın diyebilen yeni fikirlerle, muhteşem fikirlerle bir Başak doğacak.
Genel olarak kötü değil, güzel. Sadece o koçtaki Mars'a bir dikkat etmemiz lazım Başak. Sağlık sorunları, yani psikolojik sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. O süreçte de meditasyon, dua, işte kitap, zikirlerimiz, bunları ihmal etmiyoruz. Ve Başak'a tavsiyem El Kuddüs 170 Esma-ül Hüsna, El Kuddüs bir suyun içerisine 170 defa okuyorsun. Evham, vesvese, panik. Tamam mı? Bunları gideriyor. Anlamını birçoğumuz biliyoruz zaten. Yer gökte dua. Tamam mı sevgili Başakçığım? Bir Başak olduğunu, bütün olayların arasından dimdik çıkabileceğini, her zaman özgüvenle olduğunu, küllerinden doğduğunu unutmuyorsun sevgili Başakçığım. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili Başaklar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.